Söyle, söyle seni oraya dikeyim. Selam olsun yenilmez sanılan Bizans'a savaş açanlara. Helal olsun o yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Selam olsun geri dönmeyi asla düşünmeyen Hasan Bey'in torunlarına. Rahmet olsun kendi gövdelerini vatanları için kılıçlara siper eden kahramanlara. Ve selam olsun bu kahramanlık destanlarını yaşayıp yaşatmak için bu güzel programları düzenleyenlere. Değerli Hazirun ve yazmaya kalksak yüzlerce ciltten, binlerce sayfadan oluşacak kahramanlık destanını oluşturan Nene Hatunların, Kazım Karabekir Paşaların, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin, Alvarlı Efe'nin torunları olan Pasinler halkı. Hepiniz Pasinler Zaferi'nin dokuz yüz yetmiş dördüncü yılı kutlama etkinliklerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen atalarımızın yüreklerinde inanç, kartal bakışlarında cesaret ve heybelerinde de bir yığın maharetleriyle getirmiş oldukları atlı cirit oyununu bizlere sergileyecek kulüplerimizi görüyoruz. Öncelikle sporcularımıza moral olması adına sizlerden güçlü bir alkış rica ediyoruz. Ay maşallah yiğitlerimize. Ay maşallah yiğitlerimize. Atlı cirit oyunu yüz kırk metre uzunluğunda, kırk metre genişliğinde toprak bir zemin üzerinde yedişer kişiden oluşan iki takım arasında oynanmaktadır. Oyundaki amaç sahada belirlenmiş olan alan içerisinde elinde bulunan ciriti rakip sporcuya isabet ettirebilmek ya da dünyada hiçbir spor dalında bulunmayan rakibini yakalayıp bağışlamaktır. Ancak atasporlarımızın hepsinde olduğu gibi bu oyundaki asıl gaye rakibe galip geleceksin ama bu galibiyet hırsının ve öfkenin değil, aksine iyinin, doğrunun, hakkın galibiyeti olacaktır. Meydanlarda zorla zapt edilen köye inanlar eşliğinde oynanıyor cirit oyunu. Kırat'ın sesi yankılanıyor şu anda. Kanlı dağlarından Pasinler Ovası'na.
Şu anda bizlere atlı cirit oyununu sergileyen takımlarımız Erzurum Şengel Atlı Spor Kulübü ve Erzurum Şahdadaş Atlı Spor Kulübü'dür. Bu kulüplerimiz aynı zamanda Erzurum'u Türkiye genelinde büyük bir başarıyla temsil eden, Erzurum'umuza şampiyonluk kupalarını getiren kulüplerimizdir.
Бара жатыр болашақты құл Тұран болу үшін заман ақыры кімге керек жұмыр басын жұртың үшін туылғасын Тұран ұлы қалғымасын.
Oyunda hamleye çıkan sporcunun otuz beş saniyesi bulunmaktadır. Hay maşallah yiğitlerimize. Atana da maşallah, tutana da maşallah.
Қайда қайсар ұлан, қайда тула түрік қаны, түрік қаны қайнағанда түн қалмайды бұл ғаламда. Күннің көзі күлім қағып нұр шашады күллі адамға. Түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада.
Bir bakın çağların ta öncesine.
Жайнағанда.
Türk'ün olduğu yerde cirit olmaz mı? Kulak verin tarihlerin sesine. Türk'ün olduğu yerde cirit olmaz mı? Hay maşallah yiğitlerimize.